Dadaş mısan, hoş musan, Arapgir'e geldin boş musan?
Geldim buldum hoş oldum, gidince de boş oldum. Peynirli de ekmeği, reyhani da şerbeti.
Vay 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 vay!
Vay vay! Hele bir tane ver de kıt gibi.
Kıtla, kıt edeceksin.
He.
Dadaş sen nereden gelirsen?
Erzurum'dan gelirim.
Niye gelirsen?
Peynirli ekmeği yemeye gelirim.
Vay hoş geldin, sefa geldi.
Vay hoş.
Kıt et. Hay dişin olan senin.
Hmm.
Kıt.
Ben böyle bir lezzet görmedim. Arapgir'e gelmeyen demek ki insan değil. Gelin, görün, peynirli ekmeği yiyin. Şerbetli reyhan şerbetinden bile.
Reyhan şerbeti.
Uy.
Hepsi coğrafi işaretli.
Efendim sağlık için reyhan şerbeti için. Gelişen abi. Radi dadi da ari lari la la ri la ri lari. İyi oldu mu?
Çok güzel oldu.